Mide yanması, göğüs bölgesi veya üst orta karnında yanma hissidir. Normal zamanda hiç belirti vermeden yemek borusuna ara sıra geri akış olur. Asidik mide içeriği normalden daha çok olursa yemek borusu tahriş olur ve mide ekşimesi meydana gelir. Mide yanması, boğazdan mideye gelen bir ekşi bir geğirme ile birlikte sızlayan bir ağrı olarak tanımlanabilir. Mide yanması genellikle akşam saatlerinde görülür. Özellikle yemeklerden sonra ve uzanma, eğilme sırasında daha şiddetli olabilir. Mide yanmasına asit hazımsızlığı da denmektedir. Mide yanması yani mide ekşimesi hastanın yaşam tarzını değiştirebilir, kontrol altına alabilir. Mide yanması neden olur? Mide yanması çoğunlukla reflü hastalığının bir belirtisidir. Mide yanması, mide asidinin yemek borusundan yukarı çıkmasıyla meydana gelir. Yiyecekler ve içecekler ağızdan yemek borusu aracılığıyla mideye geçer. Yemek borusunu mideye bağlayan kaslı bir halka bu akışın tek yönlü olmasını sağlar. Mide yanması bu tek yönlü sistemin tam çalışmaması durumunda mide içeriğinin yemek borusuna geri gelmesi durumunda ortaya çıkar. Mide yanmasının göğüs kemiğinin arkasında spazm ya da keskin bir ağrı ve yanma olarak hissedilmesi de söz konusu olabilir. Bu duruma neden olan risk faktörleri midede asit üretimini artıracaktır ve bunun yanı sıra yemek borusuna asit reflüsünü kolaylaştıran yapısal sorunları içerecektir. Gastrit, bazı besinlere karşı hassasiyet olmasıdır. Mesela çölyak hastaları gluten içeren gıdalara, laktoz intoleransı olanlar süt ürünlerine tepki olarak mide yanması hissedebilirler. Mide fıtığı olan kişilerde bazı ilaçların kullanımı sonucu mide kanseri, skleroderma ve sarkoidoz gibi hastalıklarda yemek borusunun etkilenmesi mide yanmasına yol açabilir. Mide yanmasını etkileyen besinler turunçgiller, domates, soğan, çikolata, patates cipsi ve diğer işlenmiş atıştırmalıklar, sosis, pastırma, kahve, peynir ve nane gibi asitli veya yağ oranı yüksek yiyeceklerdir. Bazı baharatlı besinler de mide yanmasına sebep olabilmektedir. Sigara da mide ekşimesine neden olan bir faktördür. Bunların yanında mide ağrıları ve mide yanmalarını tetikleyen faktörlerden birisi de strestir. Hayatınızdaki stresi en aza indirerek mide yanmasının azalmasını sağlayabilirsiniz. Midedeki yanma hissini doğal ve hızlı bir şekilde hafifletmek için bir. Karbonatlı su karışımı. Bir çay kaşığı karbonatı suyun içinde eritip içebilirsiniz. Karbonat asidi nötralize edecektir. Karbonat sodyum içermektedir.
Düşük sodyumlu diyet yapıyorsanız doktorunuza danışmalısınız. iki. Aloe vera suyu. Aloe vera cildinizi güneş yanıklarından korur, cildinizdeki yaraların hızlıca iyileşmesini sağlar. Aloe vera'nın suyu da reflüden dolayı meydana gelen tahrişi azaltacaktır. Mide yanması sorununuz varsa midenizi ve yemek borunuzu rahatlatmak için yemeklerden önce yarım bardak aloe vera suyu içmeyi alışkanlık haline getirirseniz faydasını göreceksiniz. üç. Şekersiz sakız çiğnemek. Asidin azalmasına sebep olan bir diğer faktör de tükürüktür. Bundan dolayı vücudunuzun ürettiği tükürük miktarının artması için yarım saat boyunca şekersiz bir sakız çiğneyebilirsiniz. dört. Elma sirkesi. üç çay kaşığı elma sirkesini bir bardak su ile karıştırıp yemeklerden önce ve yatmadan önce içebilirsiniz.